Herkese merhabalar. Bu hafta sizlerle birlikte bu görmüş olduğunuz 2021 model Toyota Supra'yı inceleyecek ve test sürüşüne çıkaracağız. Uzun bir beklemenin ardından 2020 yılında Mark 5 modeliyle Supra'lar piyasaya geri döndü ve birçok eleştirilere de maalesef maruz kaldı performansından dolayı ve aynı zamanda BMW ile çalışmasını birçok kişi pek hoş görmedi. Çünkü Supra hayranları Supra'nın Toyota tarafından daha yüksek performanslı bir araç olarak geri dönmesini bekliyordu. Ama yıl 2021 ve 2020 modeline göre performansı daha yüksek, daha güçlü bir araç piyasada. Ama geçen yıl aracı alanlar biraz sinirli. Çünkü o araç bu araca göre performansı çok daha düşük. Toyota Supra'lar Amerika'da 4 farklı modelden satışa sunulmakta. Başlangıç modelleri 2 litrelik 255 beygir gücünde 4 silindir aracı 47.000 dolardan başlıyor. Bir sonraki modeli ise 3.0'lık modeli 51.000 dolardan ve bir sonraki ise 3.0 premium modeli ki bu gördüğünüz araç oluyor. Fiyatı 53.000 dolardan başlıyor. En yüksek modeli ise A91 Edition. O araçta Alcantara koltuğunuz, karbon fiber spoilerınız oluyor ve 54.000 dolardan başlıyor. 3.0 Premium modelini tercih edenler bence A91 Edition modelini alabilirler 1000 dolar farkla. Bence çok daha iyi bir tercih olacaktır. Çünkü Alcantara koltuğunuz, karbon fiber spoilerınız olacak. Aracın incelemesine ön kısmından başlıyoruz. Altılı ön led farları çok güzel duruyor. Gündüz farı ise çizgi şeklinde yerleştirilmiş. Şöyle aracı açalım. Gördüğünüz gibi gündüz farı boydan boya uzanıyor. Sinyal verdiğinizde aynı zamanda bu sinyal farına dönüşüyor. Alt kısma doğru geldiğinizde fonksiyonel olmayan bir yer var. Hemen altında ise fonksiyonel bir vent. Bu fonksiyonel olmayan yerde ise bir sensör var. Bu sensör ise sizin hız sensörünüz. Araçta isterseniz belli bir hız limitini ayarlayabilirsiniz. Bu limiti geçtiğinizde araç size uyarı veriyor. Yan kısma doğru geldiğinizde gördüğünüz gibi fonksiyonel olmayan bir vent var. Birazdan bu ventler hakkında da konuşacağım. Alt kısma doğru geldiğinizde çok güzel bir lip bulunuyor. Ön kısımda gördüğünüz devasa büyüklükte bir vent daha var. Bu vent ise araç hızlandıkça ön kısımdan gelen hava aracın daha yere yakın kalmasını sağlıyor kuvvet oluşturarak ve aracın Ön kısımda gördüğünüz burun dizaynı da gerçekten çok hoş. Hemen orta kısımda Toyota logosu. Aracın ön kısmından gördüğünüz gibi çok güzel bir dizayna sahip yeni Supra. Aracın yan kısmından devam ediyoruz. 19 inçlik çift renkli gümüş ve siyah renkli jantı çok güzel duruyor. Aracın rengiyle çok uyumlu durmuş. Devasa büyüklükte fren diskleri ve kaliperler ise 4 pistonlu Brembo kaliperler. 2020 yılına göre farkı hemen kaliperler üzerine Toyota Supra yazısı, böylelikle kolaylıkla iki aracı ayırt edebilirsiniz. Lastikler ise Michelin Pilot Sport lastikler. Yani artık alışık olduğumuz yarış lastikleri 255 genişlikte, arka lastikler ise 275'lik, yan cephe ise 35. Bence yan kısmından da aracın dizaynı gerçekten çok çok güzel duruyor. Ama yine yan kısımda hemen kaput üzerinde bir fonksiyonel olmayan vent daha. Bence Supra'yı diğer araçlardan ayıran özelliği BMW ile çalışması, Z4 motorunu kullanması değil. Ayıran özelliği ise aracın dizaynı. Gördüğünüz gibi yan kısmın dizaynı bile çok güzel. Bu kısımda gördüğünüz vent ise yine fonksiyonel değil maalesef. Kaput üzerindeki gördüğünüz vent de fonksiyonel değil. Ön tampona baktığınızda yan kısımlardaki ventler de fonksiyonel değil. Bununla da bitmiyor. Arka tampona baktığınızda yan kısımdaki ventler de fonksiyonel değil. İzlediğim videolarda Toyota'nın dediğine göre bu ventleri kişinin kendi tercihine bırakmış. Bunları isterseler fonksiyonel hale getirebilirler diye modifiye ederek. Peki bunu Toyota neden yapmıyor? Fazladan para alabilirler. Bence bu ventleri fonksiyonel hale getirip bir farklı modeli satışa sunacaktır. Ama şu anki Supra'lardaki bu ventler maalesef fonksiyonel değil. Sırada aracın arka kısmındayız. Çok güzel doğal bir spoilerı bulunuyor. A91 Edition'da ise karbon fiber oluyor. Orta kısımda Toyota logosu ve Supra yazısı ikonik. Alt kısma doğru geldiğinizde devasa bir diffuser. Bu kısımda artık Formula 1 araçlarından alıştığınız sis farı. Tabii bu araçta sis farı olarak kullanılmıyor. Geri vites aldığınızda bu far aktif hale geliyor. LED arka stoplar bulunuyor ve devasa büyüklükte 2 adet egzoz. Sırada bu egzozları bir deneyelim. Sırada bir de bagaj kısmına bir göz atalım. Bagajı arka kısımdan maalesef açamıyorsunuz. Sadece sürücü kısmında kapıda bulunan düğmeden ya da anahtar üzerindeki düğmeden açabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi anahtarı da oldukça sade. Kilidi açma, kapama, arka bagajı açma ve panik düğmesi var. Bu kısmı ise kırmızı. Hemen arka kısımda ise bir Toyota logosu bulunuyor. Gördüğünüz gibi bagaj ağzı oldukça küçük. Büyük eşyaları koymada sıkıntı olacaktır.
İç kısma doğru geldiğimizde geniş bir hacim sizi bekliyor. Hatta uzun eşyalarınız varsa bu kısımdan ön kısma doğru uzatabilirsiniz. Mesela kayağa gittiğinizde kayak eşyalarınızı rahatlıkla bu kısma koyabilirsiniz. 2 adet de hoparlör bulunuyor. Şu an gördüğünüz gibi sırt çantamı koydum. Yan kısma bir adet bavulu da rahatlıkla koyabilirsiniz. Hemen bu kısımda da bir Supra yazısı var. Bu kısımda gördüğünüz gibi bir de yardım kitiyle geliyor. Bence oldukça iyi bu büyüklükte bir araç için. Sırada yavaştan aracın iç kısmına doğru geçiyoruz. Aracın kapısı çerçevesiz. Bu kısımlar ise deri. Hemen alt kısımda küçük bir depolama yeri var. Herhangi bir içeceği koyamazsınız maalesef. Hemen yan kısımda da arka bagajı açma düğmesi. Üst kısma doğru geldiğinizde küçük bir hoparlör. Hemen bu kısımda zaten alıştığımız iki kontrol paneli, camları açıp kapama ve dikiz aynalarını kontrol paneli bulunuyor. Kapı açma kulpu da hemen bu kısımda krom renginde. Bence kapısının dizaynı yönünden çok güzel duruyor. Ve iç kısma doğru geçtiğinizde krom üzerine Toyota Supra yazısı. Aracın koltukları spor koltuklar, BMW'lerden alıştığımız. Dikişler de oldukça güzel duruyor. Hemen yan kısımda ise hafıza düğmeleri var. Hemen alt kısımda da otomatik koltuk ayar düğmeleri. Ve sırada aracın iç kısmına geçiyoruz. Çalıştırmak için burada gördüğünüz tuşa basmanız yeterli. Çok güzel bir egzoz sesi sizi bekliyor. Gerçekten çok şahane. Gördüğünüz gibi BMW'lerden alıştığımız direksiyon çok ince. 2 adet kontrol paneli var sağda ve solda olmak üzere. Cruise kontrol, hemen sağ kısımda ise ekran kontrol düğmeleri var. Bu kısımdan da telefona cevap verebiliyorsunuz ve sesli komut düğmesi. Şöyle direksiyona bir de bu açıdan bakalım. Ve orta kısmı gerçekten çok güzel. Kendinizi her an yarışta hissediyorsunuz. Tek eksik yanı ise birçok yeni modern araçta bu görüntüyü değiştirebiliyorsunuz ama bu araçta değil. Mesela şu an spor modunda, spor modunu kapattığımda gördüğünüz gibi sadece küçük bir renk değişimi oluyor. Kapatıyorum, açıyorum. Spor modunda da egzoz sesi daha yüksek. Mesela şöyle bir gazlayayım. Bir de normal moda alalım, bir gazlayalım. Aradaki farkı duymuşsunuzdur. Hemen sol kısımda benzin deposu, sağ kısımda ise yağ sıcaklığını göstergen bir gösterge var. Orta kısım ise tamamen RPM. Bir de head-up display var. Bu kısımdan görmeniz zor olabilir. Şu an çok aydınlık burası.
Hemen orta kısma doğru geçtiğimizde gördüğünüz gibi birçok şey BMW'den Toyota'ya ait, sadece aracın iç kısmında sanırım Toyota logosu var. Tabii bu kötü bir şey değil. BMW çok güzel araçlar yapıyor. Gördüğünüz gibi ekranı da BMW. Bu kısmı pek anlatmayacağım. Daha önceki BMW videomda ve Supra 2020 modelinde açıklamıştım. Alt kısma doğru geldiğimizde iki adet klima venti var. Bu kısımlardan da ayar düğmeleri. BMW'lerden alıştığımız. Bu kısımda klima kontrol paneli, küçük bir dijital ekran da var. Ekranda görebiliyorsunuz her göstergeyi. Bence çok güzel bir ayrıntı. Sırada aracın motor kısmına geçiyoruz. 3 litrelik 6 silindir bir turbocharged motora sahip. 8 ileri vites ve arkadan itişli 500 Nm torka sahip. 2020 modeli ise 497 idi. 3 Nm torku geliştirmişler. Hiç fena değil. Beygir gücü ise 382, eski modelde 335'ti. 47 beygir gücü farkı var. Geçen yıl alanlar buna biraz sinirli. Aracın performansı 0'dan 100'e 4.4 saniye, frenleme mesafesi ise 32 metre. Yakıt tüketimi için de bence fena değil. 52 litrelik bir depoya sahip. Şehir içi 4.6 yakarken şehir dışında 8 litre 100 kilometrede ortalama 9.3 litre yakıyor. Böyle bir performans aracı için bence hiç fena değil. Uzunluğu 4.3 metre, genişliği ise 1.8, yüksekliği 1.3, oldukça alçak bir araç. İç kısımda çok uzun insanların oturması biraz sıkıntılı. Ama onun dışında gördüğünüz gibi motoru çok güzel duruyor. Ama biraz yakından baktığınızda birçok BMW parçalarını görüyorsunuz araçta. Umarım yakında Supra kendi motorunu, kendi aracını üretebilir. Çünkü spor kademesinde Toyota biraz geride kalıyor diğer araçlara göre. Gördüğünüz gibi bu kısımda bir Toyota logosu var ama burada da bir BMW. Alt kısma doğru geldiğinizde hemen yan kısımda yine BMW logosunu rahatlıkla görebiliyorsunuz. Tabii bu kötü bir şey değil ama kendi aracını üretmesi bence çok çok daha iyi olur. Mark 4'lerde olduğu gibi. Aracın özelliklerinden yeterince bahsettik. Sırada bu aracı yola çıkarma sırası. Ve sırada sürüş kısmına geçtik. En heyecanlı kısmına. Aracın içine biner binmez farkına vardığınız ilk şey aracın çok alçak olduğu ve dar olduğu. 1.90 boyundayım ve rahatlıkla oturabiliyorum ama arka koltuğu fazladan itemiyorum. Uzun yolculuklarda pek konforlu olmayacaktır ama 1 saatle 1,5 saat arası bu aracı rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ondan sonra rahatsızlık verecektir diye düşünüyorum. Ama koltuklar çok rahat. Spor koltuklar. Direksiyonu da oldukça ince, BMW'lerden alıştığımız. Oldukça iyi. Dönüşlerde oldukça iyi bu araçta.
Ve kör noktaları da az. Zaten dikiz aynasında kör noktalarınıza dair uyarı veren bir sinyal bulunuyor. Bu araç 2020 modeline göre daha gürültülü bence egzozu. Belki birazcık egzoz sesini iç kısma vermiş olabilirler. Şu an normal modunda kullanıyorum aracı. Şöyle yavaştan hızlandırayım. Normal modunda bile hızlanması iyi bu aracın. Dediğim gibi bu araç 382 beygir gücünde, 2020 modeli ise 335 beygirde. Sırada bir de sizleri çok bekletmeden spor moduna alayım. Egzoz sesi bile değişti. Hadi gazlayalım bu aracı. Bahsettiğim gibi birçok şey BMW'den, aracın iç kısmı BMW kullanıyormuş gibi size hissettiriyor. Ama aracın dizaynı bir başka bence. Umarım Toyota ileriki yıllarda kendi Supra'sını üretebilir. BMW ile birlikte çalışmışlar diye geçiyor ama ne kadar doğru bilemiyorum. Birçok şey direkt alınmış. Yani buradaki sinyal kolundan vites koluna, ekrandan motoruna, her şey BMW. Supra'ları günlük kullanım için de tercih edenler var. Ama çok uzunsanız pek tavsiye etmem günlük kullanım için. Ve düşük modeli 2.0'lık motoru daha çok gençlere yönelik. Çünkü hem fiyat açısından uygun, 47.000 dolardan başlıyor. Hem motoru da düşük, benzin tüketimi yönünden de bence çok iyi. Sırada aracı spor moduna aldım. Bir de aracı spor modunda hızlandıralım. Şahane. Yani 2020 modeline göre çok güçlü olduğunu hissediyorsunuz. Müthiş. 500 Nm torka sahip, 2020 yılından sadece 3 Nm torku daha fazla ama beygir gücü 47 daha fazla. Bence büyük fark yaratıyor. Ve iç kısmı da çok rahatsız etmiyor. Oldukça kaliteli tabii Alman BMW'si. Normal Toyota'larda aracın iç kısmı çok kaliteli durmuyor maalesef. BMW'den kullanmalarında bunda bir yarar görüyorum. Ve Supra'lar manuel vites olarak gelmiyor. Çok manuel vites hastası değilim illa olsun diye ama yine de olması çok iyi olurdu. Çünkü Toyota'nın dediğine göre bu aracı Porsche'un Cayman modeline rakip diye görüyorlar. Ama o aracın motoru arka kısmında işte vites olarak manuel seçeneği var. Bu araçta onlar yok. Öyle bir araca rakip olmak istiyorsanız birçok özelliği geliştirmeniz gerekiyor bu araçta. Şu an aracı durdurdum. Spor modunda bir daha hızlandıralım.
Şahane. Gerçekten motoru çok güçlü bu aracın. Aracın süspansiyonları da çok iyi. Direksiyon kontrolü, görüş açınız, iç kısmının kalitesi bence Supra'ya değer katıyor. Tabii ki daha önce bahsettiğim Toyota'nın kendi Supra'sını yapmasını herkes bekliyor. Ve sırada aracı bir kez daha hızlandıralım. Frenleme. Aracın frenlemesi de çok çok iyi. Kağıt üzerinde frenlemesi 32 metre top speed'ten ve sıfırdan yüzesi 4.4 saniye. Sırada tekrar aracı son bir kez spor modunda hızlandıralım. <laughs> Uçuyor. Gerçekten bu araç uçuyor. Bu aracı test sürüşü yapmanızı tavsiye ederim. Gerçekten çok zevkli bir araç. Peki sizin favori Supra'nız hangisi? İsterseniz yorumlar kısmına yazabilirsiniz. 3.0'lık Mark 5 gerçekten hoşuma gitti. 2020 modeline göre bence çok çok iyi bir araç. Tabii Mark 4'ün yerini almaz ama gelecekte ne olur bilemezsiniz. Belki Toyota kendisi farklı bir motor yapar. Mark 6 diye çıkabilir. Benim için mükemmel bir tecrübeydi. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Görmek istediğiniz araçları aşağıdaki yorumlar kısmına yazabilirsiniz ve videoyu beğenmiş iseniz beğenme tuşuna basmayı pas geçmeyin. Ve bir sonraki videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.